Merhaba arkadaşlar, King Oyun'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ee, ben Ros on beş, benim skinim kaybolmuş. Çünkü updating çektiğimden dolayı, sıfırladığımdan dolayı benim skin kaybolmuş. Bugün size yaptığımız yapılardan tanıtacağız. Hepsini Game Mode'dan yaptık ama tabii emek sarf ederek inşallah beğenirsiniz. Öncelikle evden başlayalım. Önce güzel bir şirin ve hoş geldiniz yapısı, tabelası. Burada mutfağımız var arkadaşlar. O kadar çekici olmasa da güzel gözüküyor. Sonra burada oturma alanımız var. Böyle oturabiliriz. Arkadaşlar hızlı anlatacağım çünkü işim var. Burası yatak yerimiz. Bura onun, burası Atamer'in yeri. Ha bu arada başta tanıt, birbirimizi tanıtmadık.
Benim yerim. Burası benim yerim.
Ben Ersin, o da Atamer. Atamer'in yeri orası.
Ben hiç konuşmadım ama.
Burası benim yerim.
Za za za.
Burası benim yerim arkadaşlar. Chest boş.
Benim chest'im de boş. Ama burası, buradaki chest'ler
Yukarı katta arkadaşlar chest odası. Nasıl odası?
gold, alet edevat, diamond.
Gel Atamer. Gel gel. Burada diamond arkadaşlar.
Ay, diamond burada.
üç tane diamond bulmuştuk. Kaldı.
Alet edevat.
Alet edevatta e, iki tane zümrütümüz vardı.
İki zümrüt.
Iron'da kırk tane demir külçemiz, altmış dört tane de işlenmemişimiz vardı. Gold'da sanırım on dört tane gold'umuz vardı. Niye açılmıyor?
Evet.
Ha, açıldı. Tamam. Alet edevatta yine bu sefer demir, demir, kürek var. Şu iki tane demir kür kazmayı şeyden almıştık.
Burada da redstone yazıyor zaten.
Game. Burada da redstone gördüğünüz gibi. Burada burada bloklarımız var.
Ivır zıvır.
İki şey double chest'te.
Ivır zıvır.
Yanlarında sanırım bir şey yok. Boş. Evet boş.
Gereksiz bunlar.
Şimdi arkadaşlar size ahırımızı göstereceğiz.
La çıkamadım. Dur la bekle. Yinelenme yirmi iki.
Dediğiniz gibi bunların hepsi Game Mode'dan yapıldığı için atlarda da diamond yani diamond zırh var.
Kapı. Heh, kapı.
Hmm, bu benim eşeğim Zambak. Çok şirindir kendisi. Ağzını açıyor bazen bana.
<laughs>
Daha söylüyor. Bu benim beyaz ölüm atım. İsim koydum. Bu at Atamer'in kahve.
Benim.
Tatlı şirin bir at. Bir tane vurayım. Bu benim atım siyah lanet.
Ben de bir tane alayım. <laughs>
Bu çok tipsiz ama yakışıklı böyle.
Siyah lanet.
Karizması var. Kahveyi ele geçirdi. Bu da Punky. En değerli atımız bu bizim.
Pan Punky.
Punky. Gidiyoruz arkasına. Ih, ih, ih.
Punky, Punky ama Punky diye okunmuyor. Punky diye.
Punky'ye tecavüz ediyoruz.
Punky değil de Punky.
Punky'ye tecavüz ediyoruz.
Ağzını açıyor gördüğünüz gibi.
Evet, sizi orada bırakıyorum yalnız. Ben gözümü kapatıyorum.
Evet. Hmm. Oh yeah, tamam. Bu benekli ama üstünde benek yok. Sorun orada.
<laughs> Eşek diye adını Benekli koydum ya, bana ne?
Evet arkadaşlar. Burası da ahırımızdı. Şuraya bakın. E, e, yaratıklar spawnlanmasın diye yaptım. Şurada gördüğünüz iki tanesi robot.
Tabii ki bara.
Orayı sonra game mode'dan göstereceğiz.
Bara değil mi? Bara.
Önce bir barımıza gidelim.
Aynen. Bar, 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 bar.
Bir de köprü var. Önce orayı bir gösterelim, köprüyü.
Aynen köprü.
Arkadaşlar burası su olduğu için burayı emekten yaptım. Gerçekten bakın. Çok zorlandım yaparken. Böyle gidiyoruz. Red şey, e, torch koydum çünkü bu yol, yola spawnlanan yaratıklar var.
Bir de bir de mesela gece olduğunda yolumuzu görelim.
Kuzu. Evet. Burası öyle geçmek için. Burada çünkü hayvanlar var gördüğünüz gibi. Koyun var. Ye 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 ye.
Ben kendimi atacağım. Oo, can yenilenmesi. Emiş.
Arkadaşlar son, son olarak değil. Robotlarımızı görüyorsunuz.
Robotları yakından gösteririz.
Evet, onları yakında göstereceğiz.
Çünkü uzaktan çok büyük robotlar olmadıkları için.
Şimdi bu barı yapmam bar değil aslında, disco. E daha tamamlanmadı. Yapana kadar bokumuz, ödümüz ya bok oldu.
Diamond var. Korumalar.
İçeriye girince çok hoş bir görüntü alıyor.
Ya da şöyle F altıyı açayım. F altı mıydı? Yok. La.
Beş.
X-ray. X-ray çıktı.
Keşke benim skinim kaybolmasaydı. Iron golemlerimiz var. Koruma niyeti sanki.
Opan Gangnam Style. Woo.
Koruma havası versin diye. Şimdi game mode alalım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bazılarına gerçekten çok emeğim oldu. Hele şu evi bir tek ben yaptım.
La. Dur buradan çıkamıyorum, ben bunu alacağım.
Şu evi bir tek ben yaptım arkadaşlar.
Dur. Hangi eve?
Şu.
Şu mu?
Evet.
Aynen.
yüzde doksanı benim yani. Bu robotları da ben yaptım.
Ben birinci katın yerlerini bir tek.
Tipsiz ol.
Bu evin birinci katın yerleri. Evet, şimdi robota geliyoruz. Bir dakika Ersin.
Bu robot biraz kötü olmuş olabilir. Bütün robotlarım kötü olmuş olabilir. Ama saygısızlık yapmaya gerek yok.
Kafası. Burası kafası oluyor.
Şimdi arkadaşlar şu kafası, buradaki silahı, bu silah gördüğünüz gibi mermisi de aynı şekilde.
Kolları. Bu kafa. Bu silah. Mermi de bu. Ee, silah bu. Kolu bu yeşil. Bu da diğer kolu. Böyle bir makinesi var. Bu boğazından tutuyor, yakalıyor. Ee, sonra bacaklarını görebiliyorsunuz. Gövdesi, kafası ve kolu.
Kolları.
Burada da aynı robotumuz ama daha gelişmişi gibi diyelim. Çünkü bunun arkasındaki pervanesi biraz daha uzun.
Tamam.
Ayakları biraz daha uzun. Yani bu onun büyüğü, babasıymış gibi düşünün.
<laughs> Bu da iki tabancası var.
Kapışıyorlar.
Ee, birin bir tabancasından böyle bir mermi çıkıyor.
Ve e, bunlardan yetinmeyeceğiz.
Diğerin diğeri bilmiyor.
Manken, manken derken yani adam yapacağız iki tane. Çok hoş ya, karşılıklı savaşan Creeper.
Manken. Tıs tıs tıs.
Creeper'ın kafası yerde farz edin. On tarz bir şeyler yapacağız. İşte bugün bu kadar arkadaşlar.
Fail.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
İyi günler.
İyi seyirler.